Merhabalar, ben Feridun Usta. Bir projemizin daha sonuna geldik. Size projemizi tanıtıp ince detaylarını göstermek için bu videoyu çekiyorum. Hadi hep birlikte bitirdiğimiz projemizi inceleyelim. Projemizin en çok mutfaklarda ölü alan olarak tabir edilen evye altı, yani burada evye grubumuz, evye altında da en çok mutfaklarda ölü alan olarak tabir edilen yerleri bu şekilde değerlendiriyoruz. Buraya çekmece yaptık. Boruların tam denk geleceği yere bakın böyle, bak boruya geçiyor, şöyle bakın. Bu şekilde bir detay uyguluyoruz. Burada bulaşık süngeridir vesairedir, artık hanımefendi ne amaçla kullanacaksa böyle bir alan çıkarıyoruz. Yine ocağımızın altındaki grupta hem şık bir görüntü almak için dışarıdan baktığımızda iki tane çekmece, şu şekilde iki tane çekmece ama bir tanesini açtığımızda kepçe grubu önümüze çıkıyor. Diğer gizli olanı da açtığımızda kaşık, kaşıklık grubu önümüze çıkıyor. Yine mutfağımıza bir ağırlık katması açısından bu şekilde içinde led yanan bu şekilde siyah ince çıtalı kapaklar kullanıyoruz. iki bin yirmi beşte bunlar da olmazsa olmaz. Işıklandırma çok önemli. Bir önemli detay daha. Buzdolap kabinlerinin bittiği alanda duvar tarafına, yani şu tarafa şu kaydı, şu kaydı koymaktan imtina ediyor ustalarımız. Bunu mutlaka isteyin. Bakın, bunu mutlaka isteyin. Yani şu grubu oradan duvara bağlıyorlar. Şunu, şu mobilyayı buraya koymuyorlar, bu parçayı. Bu çok önemli. Bunu mutlaka mobilyacınızdan isteyin. L E D kanallarımızın içinde L E D detaylarımız. Kahve köşesi diye adlandırdığımız grubumuzda bu köşede. Alt köşeleri de şu şekilde değerlendiriyoruz. Kör köşe değil. Bir tane kapak böyle açtığımızda tam geriye bükülebilen menteşe kullanıyoruz. Bunlar da aynı şekilde diğerinde de tam geriye bükülen menteşe kullanıyoruz. Ve bu köşe kısmı, köşe detayı komple rahat bir şekilde kullanacağımız bir alan çıkıyor.